JoJo'nun Garip Macerası. Bu isimle ilk kez iki binlerin başında bir dövüş oyunuyla tanıştım ve sonrasında bir manga serisi olduğunu öğrendim. JoJo's Bizarre Adventure bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıkan ilk sayısından bu yana oldukça popüler bir mangaymış. dokuz bölüm olarak yayınlanmış. Yıllar sonra anime serisi de yayınlandı. Ben de merak edip bu animeleri izlemeye karar verdim. dokuz bölümlük manganın sadece altı bölümü anime olarak çıktığı için mangadaki yedi, sekiz ve dokuzuncu bölümlerin hikayesini bilmiyorum. Dövüş oyununu oynamak dışında JoJo hakkında hiçbir bilgim yoktu. Japonca yazdığı için karakterlerin adını dahi bilmiyordum. Peki bu merak nereden çıktı derseniz, geçen canlı yayınlardan birinde Emre kardeşimle birlikte JoJo oynamıştık ve çok keyif almıştık. Yani özellikle ben aldım. Sonra bu karakterler hakkında içimde bir merak oluşunca animesi var mı diye baktım ve mangadaki hikayesi temel alınmış beş sezonluk animesinin olduğunu öğrendim. Bu videoda size JoJo kimdir, hikayesi nasıl başlıyor ve en beğendiğim karakterler hangileri, bunlardan bahsedeceğim. Mümkün olduğunca spoiler vermeden anlatmaya çalışacağım çünkü JoJo'nun gerçekten sürprizlerle dolu bir hikayesi var ve ben bu sürprizleri bozmak istemiyorum. Bir de şunu hatırlatayım, JoJo'nun macerasında her zaman iyiler kazanır, hikaye hep mutlu sonla biter klişesini unutun. Her an her şey olabiliyor ve hikayeyi heyecanlı yapan işte bu belirsizlikler oluyor. JoJo'nun hikayesi on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinde başlıyor. Jonathan Joestar, namı diğer Jojo, bebekken ailesiyle yaptığı yolculuk sırasında başlarına gelen bir kazadan sağ kurtulur fakat annesini bu kazada kaybeder. Babası George Joestar kazadan sonra gözlerini açtığında yarı baygın haldeyken hiç tanımadığı bir adamı yanında görür. Dario Brando isimli bu adama hayatını borçlu olduğunu düşünen George Joestar, aradan yıllar geçip adamın öldüğünü öğrenince onun oğluna sahip çıkmaya karar verir ve genç Dio Brando Joestar ailesine katılır. Dio ve genç Jojo kardeş gibi bir arada yaşamaya başlarlar. Dio Brando Joestar ailesine girdiğinde bütün garip olaylar Jojo ve etrafındakileri etkilemeye başlar. Özellikle Jojo'nun ailesinin sahip olduğu bir maske vardır. İlk izlerken normal olarak bu maskenin ne işe yaradığını bilmiyoruz. Daha sonra bu maskenin gizemi yavaş yavaş ortaya çıkınca birbirleriyle bağlantılı olay örgüsü gerçekten ilgi çekici olmaya başlıyor. Her neyse, Joestar ailesini tehdit eden bir kötülük ortaya çıkar ve doğaüstü güçleri kullanarak kendine müttefik toplamaya başlıyor. Bu kötülük başta Jojo'yu tehdit etse de sonralarda tüm insanlığı tehdit ettiğini düşünen Jojo bu kötülüğe karşı mücadele eder. Londra'da Whitechapel gibi bölgelerden tutun dünyanın en uzak köşelerine kadar uzanan garip maceralar bundan sonra başlıyor. Jonathan Joestar ilerleyen maceralarında Baron Zeppeli isimli bir adamla karşılaşır. Zeppeli, Jojo'ya mücadelesinde yol gösteren karakterlerden birisi. Mücadele ettikleri kötülüğün vuku bulmasında kendi payının olduğunu düşünen Baron Zeppeli, duyduğu pişmanlıktan dolayı Jojo'ya yardımcı olmaya çalışır ve dalgasını kullanmayı öğretir. Dalga deyince aklınıza başka bir şey gelmesin. Ripple denilen bir çeşit enerji bu. Jojo aslında tek bir kişi de değil, farklı bölümlerde farklı hikayelerde geçen karakterler var. Joseph Joestar da bunlardan bir tanesi. Adaşım hikayedeki en komik ve karakterlerden biri. Buraya kadar kısaca anlattıklarım ilginizi çektiyse isterseniz ilk bölümü izleyip deneyebilirsiniz. Zaten ilk bölüm ilginizi çekerse devamı akıp gidiyor. Bu hatırlatmayı yaptım çünkü bu kısımdan sonra JoJo'daki bazı karakterler ve yetenekleri hakkında paylaşmak istediklerim var. Bunlar spoiler olacak şeyler değil. Bazı karakterlerin başından geçen olaylardan kısaca bahsetsem de bunları sürpriz olarak izlemeniz bence daha iyi olur. O yüzden izlemeyi düşündüyseniz bu kısmı atlayın derim. JoJo'nun ikinci sezonundan itibaren olay akışı oldukça değişiyor. Karakterlerin stand adı verilen güçleri ortaya çıkıyor. Standler kişinin yaşam enerjisinin fiziksel yansıması olarak anlatılmış. Yani kişinin iradesi o standin ne kadar kuvvetli olduğunu belirtiyor. Bu varlıklar bazı insanlarda ortaya çıkıyor ve kişiye göre şekilleniyorlar. Bu tür insanlara stand kullanıcısı deniyor. Stand sahipleri birbirlerini genelde çekiyorlar. Ayrıca bir kişinin standini sadece stand sahibi insanlar görebiliyor. Diğer insanlar göremiyor. Örnek veriyorum, Jotaro'nun standi Star Platinum normal bir insanı yumrukladı. Bu kişi havadan ona zarar geldiğini sanıyor. Başka hiçbir şey göremiyor. Bu yetenekler doğuştan geldiği gibi sonradan da kazanılabiliyor. Standler arasında güçlü zayıf farkı var ama bir stand kuvvetliyse mutlaka bazı dezavantajları da oluyor. Mesela mesafesi kısa olabiliyor veya hızlıysa yanında bazı zayıf yönleri oluyor. O yüzden güçlü olmasına rağmen aklını kullanmayıp doğru hamle yapamayan stand kullanıcıları mağlup olabiliyorlar. Standlerle ilgili bahsetmem gereken bazı özellikler de var. Bir stand kullanıcısının yalnızca bir tane standı olabilir. Stand ölürse sahibi de ölüyor veya onun gördüğü zararın aynısını görüyor. Diyelim ki standin kolu koptu, sahibine de aynısı oluyor. Bunun tam tersi de geçerli. Bacaklarını kaybeden birisinin standinin şeklinde aynı eksiklik görülüyor. Bunların dışındaki bazı istisnalar da var tabii ki. Bazı standler birden fazla gibi görünse de aslında parçalara ayrılmış tek bir stand olarak düşünülebilirler. Bazı standlerin mesafesi de çok uzun, bazıları çok hızlı, bazıları çok kuvvetli, bazılarının da doğa ötesi güçleri veya çok üstün özellikleri var. Hikayede Jojo ve arkadaşları bir düşmanla karşılaşınca ulan böyle güçlü herif mi olur diyorsunuz. Çoğu stand sahibinin vücuduna bağlı, içinden tıpkı hayalet gibi çıkarken kimileri de vücudundan bağımsız bir canlı ya da nesne gibi olabiliyor. Kullanıcısının emirlerini yerine getirmekle beraber onlardan farklı bir varlık gibi konuşup tavsiyede bulunan standler de var. Bazı standlerin hiç görüntüsü olmuyor. Sahibinin vücudunun bir parçası veya ondan yansıyan bir özel güç şeklinde de görünebiliyor. Hatta kendini öldürmek isteyenlerin hayatını kurtaran standler de var. Ya da hikayede bazı hayvanlar da stand sahibi. Stand dedik durduk ama şimdi hikayede en sevdiğim karakterlerden ve en tehlikeli kötülerden biraz bahsedeceğim. Bunlardan bazılarının güçlerini anlatmıyorum çünkü hikayenin içine etmiş olurum. Yani tüm sürpriz bozulur. Öncelikle Jean-Pierre Polnareff. Serideki en sevdiğim karakter. Dövüş yetenekleri iyi ve hızlı. Stand'i gümüş savaş arabası, kılıç tutan bir şövalye gibi. Sahip olduğu hızlı saldırı özellikleri yanında onu koruyan güçlü bir zırha sahip.
Zırhı çıkarıp daha hızlı saldırılar yapabiliyor ama saldırılara karşı koruması azalıyor. Kılıcını uzağa fırlattığı bir özelliği var. Bu da etkili, yalnız tehlikeli bir hareket çünkü kılıcını atınca savunmasız kalıyor. Polnareff'in dikkat çeken yönü arkadaşlarına olan bağlılığı ve haklı intikam arayışı. İntikamını almak için aradığı alçak, şerefsiz birisi var. Bu bölümleri izlerken insan Polnareff'e hak verip ona saygı duyuyor. Ayrıca King of Fighters serisindeki Benimaru sizce kimden esinlenilip yapıldı dersiniz? Tabii ki Polnareff'ten. Muhammed Abdül JoJo'ya yardım eden karakterlerden bir tanesi. İlk bölümlerde gördüğümüz Abdül falcılıkla uğraşıyor. JoJo'yu tehdit eden kötülüğe şahit olunca onu durdurmak için harekete geçiyor. Oldukça insancıl yönleri var. Yani yeri geldiğinde korkup kaçmaktan hiç çekinmiyor ama bir o kadar da fedakar ve yerine göre cesur birisi. Stand'i Magician's Red sayesinde ateşi kullanabiliyor. Rudolf von Stroheim, JoJo'nun sıra dışı karakterlerinden bir diğeri. Alman ordusunun subayı olan Stroheim ilk bölümlerin çoğunda yer alıyor. Komik ve eğlenceli bir karakter. Biraz çılgın bir karakter ama yeri gelince beklenmedik hareketlerde bulunuyor. Street Fighter'daki Guile işte bu karakterden esinlenilmiş bir dövüşçü. Lisa Lisa ilk bölümlerde karşılaştığımız başka bir karakter. Hakkında fazla bilgi vermeyeceğim. Sürprizlerle dolu bir kadın. Sadece Street Fighter'daki Rose birebir bu karakterden esinlenilmiş. Wamuu, Sütundaki Adamlar bölümünde görülen bir savaşçı. Oldukça güçlü ve bir o kadar da kibirli olmasına rağmen yaptıklarıyla düşmanlarının bile saygısını kazanması kendisine farklı bir hava katıyor. Hol Horse değişik karakterlerden bir tanesi. Her türlü hile, hurda, dalavere bu adamda var. Adamın işi itlik, serserilik, düzenbazlık. JoJo serisinde bu adamdan bahsederken namussuzun teki diye tanımlamışlar. Vanilla Ice serideki en kötü karakterlerden biri. Tam bir çocuğu. Efendisine o kadar bağlı ki ona taparcasına hizmet etmekten çekinmeyen ve hiçbir ideali, hedefi olmayan birisi. Bu durum onu kötücül ve ölümcül bir silaha dönüştürmüş. Stand'i Cream yuttuğu her şeyi karanlık bir boyuta gönderip yok ediyor. Bu stande dokunan yeryüzünden silindiği için en tehlikeli düşmanlardan birisi Vanilla Ice. Daniel Darby en yavşak karakterlerden birisi. Kumarbaz Darby oyunlarda yendiği rakiplerinin ruhlarını koleksiyon yapıyor. Stand gücü buna izin veriyor ve ruhunu aldığı kişiler bitkisel hayata giriyorlar. Oldukça tehlikeli bir düşman. JoJo'nun ikinci sezonunda gruba yardım eden köpek Iggy, eğlenceli karakterlerden bir tanesi. Gruptaki karakterlere baş belası olan Iggy'nin Soytarı isimli standi var. Bazen hayat kurtaran Iggy gerekirse kendi kıçını kurtarma derdine de düşüyor. Killer Queen en rezil standlerden biri. Dokunduğu her şeyi patlatan bu stand, yıllardır yakalanamayan bir katilin standi. Tam bir gö... affedersiniz. Dördüncü sezondaki en komik karakterlerden biri Guido Mista ve standi seks tabancaları. Aklınıza farklı bir şey gelmesin. Mista'nın standi mermi boyutunda altı ufak canlıdan oluşuyor. Bu ufak zıpırların her biri mermileri yönlendiriyorlar. Yani Mista'nın ateş ettiği mermi yanınızdan geçtiyse kurtuldum sanmayın. Seks tabancaları o merminin yönünü değiştirip size isabet ettirebiliyorlar. Diyalogları bayağı komik geldi. Yeri gelince küfürü basıp sinirlenen bu stand bazen herkesin kıçını kurtarabiliyor. JoJo'da çok fazla karakter var. Hepsi birbirinden farklı ve garip.
Bu yüzden JoJo'nun Garip Macerası adını vermişler. Animeyi de izlemediyseniz ilk bölümü izlemenizi kesinlikle öneriyorum. Zaten o zaman kararınızı verirsiniz. İlk bölümü beğeniyorsanız devamında izlemeye başlıyorsunuz. Ama beğenmediyseniz size göre değildir. beş sezonu da izledim. Manga dokuz bölümden oluşuyor. beş sezonluk anime dokuz bölümün altısını içeriyor. Yani üç bölümlük manga ile ilgili hiçbir bilgim yok. Animeyi tavsiye etmeme rağmen şunu da belirtmek isterim ki birinci sezonu gerçekten çok beğendim. İkinci sezon da fena sayılmaz. Onu da severek izledim. Ama sonrasını açıkçası çok beğenmedim. Bazı şeyler biraz tekrara girmiş gibi geldi. Bazı sezonları da çok anlamsız buldum. Hiç izlemeseydim dediğim bile oldu. Ama karar sizin tabii ki. Sizlere kısaca JoJo'dan bahsettim. Bu hikayeyi anlatan manga serisi ve animasyon filmleriyle hakkında anlatılacak oldukça fazla detay var. Ben elimden geldiğince izlerseniz keyfinizi kaçırmayacak şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basın, yoksa seks tabancaları size ateş edebilirler. Lütfen yorum yazmaktan da geri durmayın. Hani bir fidan bir ağaç, bir ağaç bir yaşam kampanyası var ya. Sizin de bir yorumunuz bir videoya öyle destek olur, bunu unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Ben Joseph.